Bugün burada toplanmamızın nedeni, biliyorsunuz büyük bir deprem felaketi yaşadık. Burada çok can kayıplarımız oldu. Bunun yanı sıra ekonomi bakımından da şehrimiz çok büyük zararlar gördü. Sayın Louise Hanım, Birleşmiş Milletleri temsilen aramızda. Burada özellikle hanımlarımızın iş yerlerinde uğramış olduğu kayıplara bir nebze katkıda bulunmak için Birleşmiş Milletler'in beş yüz bin dolar bir desteği olacak. Bunu ben çok önemli görüyorum. Çünkü biz de hanımlarımıza iş hayatında gittikçe daha önem veren bir Türkiye var burada. Hepimiz bunu destekliyoruz. Tabii bu fonun çıkmasında Hikmet Bey, Hikmet Bey bizim e, Kipaş grubunda yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda Ticaret Sanayi Odası'nda yönetim kurulu başkan vekili. Çok büyük gayretleri oldu. Louise Hanım'la birlikte bunu çıkardılar. Ben huzurunuzda her ikisine de çok teşekkür ediyorum. Projenin o kadar içinde değilim ama bu konuyu çok önemsediğim için ben de en azından buraya gelip katkıda bulunmak istedim. Ee, şehrimizin daha çok gelişmeye ihtiyacımız var. Burada kadınların çok büyük desteğine ihtiyacımız var. Neticede bu toplumun yüzde ellisi kadınlarımız. Zaten kadınlarımız gerektiği gibi ev yaşamlarımızda büyük katkıda bulunuyorlar ama iş hayatında da bu ülkeye gittikçe daha fazla destek olacaklarına inanıyorum. Böyle bir fonun, fonun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için.
Uh, merhaba, <laughs> hello everyone. It's a great pleasure on behalf of the United Nations Development Program to be here today and to see such a, a very large a group of people interested in the program that we're, we have the pleasure to announce.
Merhabalar. Çok Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı adına burada olmaktan son derece mutluyum.
Ve bu güzel kalabalığı görmekten de son derece memnun oldum.
Let me start by expressing our deep uh, sympathy and compassion for the impact of the earthquakes here in Kahramanmaraş. We know that this is one of the most affected areas in terms of loss of life, in terms of loss of housing and infrastructure, and also in terms of loss of livelihood through, uh, especially through small and medium-sized businesses.
Kahramanmaraş tabii bildiğiniz üzere depremden çok fazla olumsuz etkilendi. Sadece evler, konutlar değil, iş yerleri de çok fazla zarar gördü.
At U N D P, from the first day of the earthquakes onward, we have been focused one hundred percent on providing support to the communities that have been most affected by the earthquakes, with an eye not just to meeting, have been able to, thanks to our, uh, our own resources as a United Nations agency and thanks to our donors, now to have some resources that we can now put to use in the communities that are most in need.
Hı hı. Tabii depremin maliyeti çok büyük, çok büyük bir depremdi. Bizim hep, hepsini karşılayacak durumumuz yok ama mütevazi olarak biz de elimizden geldiği kadar katkıda bulunduk. Hem kendi donörlerimize hem de Birleşmiş Milletler Ajanslarına bu yaptıkları yardımlar için çok teşekkür ediyoruz.
We're very pleased. We know we can't do anything without good partners, without local partners, and we're very, very pleased to have found such constructive partnership in the Kahramanmaraş Chamber of Commerce with Mister President, Mister Vice President, and are very pleased to have been able, I think, in what is for us a very short time, what is a very long time, I think, in a community awaiting recovery, but a very short time in the life of a, of a U N agency, to put together this grants program aimed at helping women-led and women-owned businesses recover from the earthquakes.
Tabii bu tür işler yapmak için, destekler sağlamak için memleketimize yerel ortak çok önemli. Çok güzel bir yerel ortak seçtiğimize inanıyoruz. Bu da Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası. İki, her iki başkanımız da şu an yanımızda. Onlarla birlikte inşallah güzel bir katkıda bulunacağız. Biz e, göreceli olarak elimizden geldiği kadar da hızlı bir şekilde bu hibe programını başlattık.
You'll hear more details about the program itself from Mister Vice President, but just to say that uh, we are hoping this will be a pioneering effort. It is the first of its kind for us, I think the first of its kind for Kahramanmaraş, but also the first of its kind in the recovery effort in Turkey, to focus a quite large sum of five hundred thousand dollars at uh, what we hope will be hundreds of small businesses that will use that funding to get started once again and to start not just delivering goods and services to the community, but livelihoods to you and your families. So we're very pleased to be here. We hope this will set the standard for other areas, and we really look forward to moving very, very fast with the applications open today and with the projects to be completed within six months' time to see a real and uh, tangible impact on this community. So thank you so much for your interest today. We hope you will all apply for the funding. We hope that when we exhaust the first round of funding, we will have more funding available to continue the, the project. And, uh, and really with big thanks to our partners here today for such a, a constructive start to what we think is a very hopeful program for Kahramanmaraş and the earthquake-affected region. So, teşekkürler.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Hikmet Bey programla ilgili detaylı bilgileri şimdi sizinle de paylaşacak. Hibe programı bugün başlamış e, oluyor. Bu aslında U N D P olarak, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı olarak depremden sonra böyle bir e, alanda başlattığımız ilk hibe programı. Bunu Kahramanmaraş'tan başlattık ilk olarak. İnşallah bu başarılı olacak ve güzel bir örnek olacak. Daha sonra bunu yine başka illerde veya ölçeği daha da arttırarak yine başka projelerde uygulamaya gayret edeceğiz. Tekrar e, ortaklarımız Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'na, her iki başkanımıza da, yanımızda oturan başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sizlerin de bu fırsatı kaçırmayacağını, bu programa başvuracağınızı e, ve geçim kaynağınızı daha da ileriye taşıyacağınıza inancımız tamdır. Şimdiden başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.
Bugün buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz şehrimiz depremden en çok etkilenen illerden bir tanesi oldu. Ve aynı zamanda hem Cumhurbaşkanlığı'nın yapmış olduğu anket çalışmalarında hem de ticaret sanayi odaları olarak yaptığımız çalışmalarda depremden ticari anlamda en çok etkilenen şehir Kahramanmaraş ne yazık ki. Tabii biz burada Ticaret ve Sanayi Odası olarak bu durumun farkındayız. Hepimiz de birer ticaret erbabıyız. Bu işlerle ilgileniyoruz. Aynı zamanda temsil ettiğimiz üyelerimizin hepsinin birer işveren olduğunu ve bu şehrin istihdamına katkıda bulunduğunun farkındayız. Sadece üyemiz olsun o değil, üyemiz olmasa da başka esnaf ve sanatkarlar odasından ya da diğer meslek odalarından gelen bütün şikayetleri de dinliyoruz. Onlara kayıtsız kalmamaya çalışıyoruz. Bugüne kadarki yaptığımız çalışmaların da birçoğundan pozitif sonuçlar almaya başladık. Bazı şeyler hemen olmuyor. Yani bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili biraz bürokratik engellere takılabiliyorsunuz. Bazı şeylerin iyi hesap edilmesi gerekiyor. Geleceği de Gelecek öngörüsünün yapılması gerekiyor. E, fakat bugüne kadar şehrimiz adına yaptığımız şeylerden en önemlilerinden bir tanesi ilimizin altıncı bölge teşvik kapsamına alınması oldu. Bu şehrimiz açısından çok önemli bir gelişme. Aynı zamanda sadece altıncı bölge olmamız değil, bir de yeni sanayi alanlarının ilan edilmesi şehrimizin önümüzdeki beş yıl içerisinde çok güzel bir kimlik kazanacağının bize şimdiden habercisi konumunda. Bugün bizim Ticaret Sanayi Odası olarak yapmış olduğumuz faaliyetlerden bir yenisini daha sizlere duyurmak için buradayız. Bu da kadın işverenlerimiz için hibe programı. Bu programa biz gerçekten çok emek verdik. on beş Mart tarihinden bu yana bu iş için uğraşıyoruz ve gerçekten rekor sayılabilecek bir süre içerisinde, yani üç ay içerisinde bu projemizi Birleşmiş Milletler'e onaylattık. Ve bunu bir kredi olarak değil ya da ileride tekrar alınması gereken bir borç olarak değil, direkt hibe olarak ve yalnızca kadın işverenlere vermek üzere bu programı çıkardık. Tabii bizim hibe programımız diğer hibe programlarından farklı. Diğer hibe programları çok selektif, çok seçici, çok fazla kriter koyarken biz o kadar fazla kriter koymayacağız. Elimizden geldiğince şehrimizdeki kadın girişimcilerin, kadın işverenlerin sıkıntılarını çözmek amacıyla bu hibe programına dahil etmeye gayretinde olacağız. Programımızın en önemli partneri U N D P, yani Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı. Kendileri depremin olduğu ilk günden beri sahadalardı. Belki gördünüz, belki görmediniz ama gerçekten şehrimizde özellikle gıda desteği anlamında, barınma desteği anlamında bugüne kadar çok fazla yardımda bulundular ve depremin ilk gününden beri bizlerle beraberlerdi. Bugün U N D P'nin yani Birleşmiş Milletler'in Türkiye Mukim Temsilcisi e, Sayın Louise Hanım bizlerle birlikte. Kendisi bizzat gelmek istedi ve programı sizlere bizzat duyurmak istedi. Çünkü onlar da çok heyecanlılar. Ve bu program ilk olmayacak, bu programın devamı da gelecek. Kendilerine devamını getirmek istiyorlar. Bizim programımızın amacı nedir? Bizim programımızın amacı, yani bu bağış programının amacı şehrimizdeki kadın girişimciler ve kadın işverenlerin yeniden hayata dahil olması. Aynı zamanda yerel ekonomiye katkı sağlamaya devam etmeleri. Çünkü bugüne kadar birçok katkılar sağladılar. Bu katkılar depremle birlikte büyük bir akamete uğradı. Bu katkıların devam etmesini arzuluyoruz. Aynı zamanda kadınların ekonomik hayatta görünürlüğünün artması ve istihdam kaybının önlenmesi. Bu programda bazı önceliklerimiz olacak. Yani biz genel olarak herkese bu hibe programından yararlanmaları için yardımcı olacağız ama hani eşitler arasında birinci diye bir laf vardır, bilirsiniz. Yani bazı durumlarda iki kişi eşittir ama bir tanesini tercih etmeniz gerekir. İşte o tercihte öne çıkan bazı hususlar var. Onlar şunlar. Birincisi, iş yeri yıkılmış, yıkılacak, ağır hasar olanlar İkincisi, iş yerinde üç kişiden daha fazla personeli olanlar. Üçüncüsü, işverenin uzuv kaybına maruz kalması ya da işverenin çalışanlardan en az birinin uzuv kaybına maruz kalması. Dördüncüsü, işverenin engelli olması. Engel yani deprem öncesinde de engelli raporu olması. Ve beşincisi, az hasarlı ya da hasarsız işletmelerde, işverenlerde yapılacak olan harcamanın yüzde otuzundan daha azının inşaat ve yeniden yapım işleri olması. Yani az hasarlı ya da hasarsız olanlara da destek veriliyor ama onlara deniliyor ki mümkün olduğunca inşaata değil makine, ekipman, teçhizata para harcayın. Bu tarz destekler de yine U N D P tarafından veriliyor. Ödemelerimiz üç ila on dört Temmuz arasında ilk önce değerlendirme olacak. otuz Haziran'a kadar başvurular, bugün saat on beş otuz birden itibaren başvurularımızı yayınlıyoruz. Sitemizde bunları görebilirsiniz. Aynı zamanda bağlı bulunduğunuz meslek odaları sizleri bilgilendirmeye geçecek. Bir form doldurmanız gerekiyor. otuz Haziran'a kadar bu formun dolması lazım. üç on dört Temmuz arasında Değerlendirme Komitesi, ki bu tamamen Birleşmiş Milletler tarafından oluşturulan bir komite, içinde biz yokuz. Kendileri bunları puanlayacaklar. Bir matematiksel hesapla puanlayacaklar. Önem derecesine göre en yüksek puan alana üç yüz bin T L verilecek, en az puan alana on bin T L verilecek. Kişilerin puanına göre de on bin T L'den üç yüz bin T L'ye kadar bir hibe desteğinde bulunacak. İlk ödemenin de on dokuz Temmuz'da gerçekleşmesini bekliyoruz. Yani şu anda belirlediğimiz tarih on dokuz Temmuz. Benim sizlere önerim, mutlak surette başvuru formlarını iyi doldurun. Başvuru formunu mümkün olduğunca basit bir form yaptık. Fakat bu formun iyi doldurulması lazım. Çünkü bu form üzerinden puan alacaksınız. Bu form üzerinden İstanbul'daki, Ankara'daki kişiler sizin durumunuzu anlayacaklar. Bu sebeple formları iyi doldurmanız gerekiyor. Formun doldurulmasında anlamadığınız bir nokta varsa da bunun için odamızda bugünden itibaren hizmete geçecek olan bir destek ofisi kurduk. E, Mihriban Hanım, kendisi zaten e, sizlerle de sosyal medya üzerinden ufak bir video hazırladık. Orada kendisini tanıtıyor. Saat on iki buçukla beş arasında odamızda bir danışma masası kurduk. Formla ilgili sormak istediğiniz bir şeyler olursa rahatlıkla Mihriban Hanım'a sorabilirsiniz. Kendisi de Birleşmiş Milletler kadrosunda çalışıyor ve bu programda bilfiil görev alıyor.